Diyoruz ki rantçı sisteme son, İstanbul'da kamu hizmeti devrimi.
Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Akı da alı da yedin hep zehirlendin. Oyunu Vatan'a yaz. Sallasana, sallasana Rantçı Sistemi. Başkanlığa göndersene sevdiğini. Sallasana, sallasana Rantçı Sistemi. Kuralım beraber Halkçı Belediyeyi.
İstanbul'u büyütmeye yönelik ne kadar yatırım varsa buradan ilan ediyoruz. O yatırımların hepsini Vatan Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda yırtıp atacağız.
İstanbul iki yaka, depremler var ufukta. Ancak kökten tek çözüm var. Nüfusu yeniden planlamakta. Sallasana, sallasana Rantçı Sistemi. Başkanlığa göndersene sevdiğini. Sallasana, sallasana Rantçı Sistemi. Kuralım beraber Halkçı Belediyeyi.
Yöneticileri fakir ölen milletler zengin olur. Yöneticileri zenginleşen milletler de fakirleşir. Bizim yöneticilerimizin maşallah var. Milletimiz enflasyonun altında inim inim inlerken hiçbir devlet yöneticisi rahat uyuyamaz, uyumamalıdır.
İstanbul bu denenmişlere dayanamaz. Deprem, trafik, yüksek kirayla yaşanmaz. Terörle pazarlık edene güvenilmez. İbrahim Okan Özkan'dan gayrı seçilmez. Sallasana, sallasana Rantçı Sistemi. Başkanlığa göndersene sevdiğini. Sallasana, sallasana Rantçı Sistemi. Kuralım beraber Halkçı Belediyeyi. Sallasana, sallasana Rantçı Sistemi. Başkanlığa göndersene sevdiğini. Sallasana, sallasana Rantçı Sistemi. Kuralım beraber Halkçı Belediyeyi.